Danimarka serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Artık Danimarka demeyelim de Kalmar Union mu desek, İskandinavya falan filan dönüştük biz, büyüdük, koca çocuk olduk, kocaman olduk, kocaman olduk. Tabii demokrat düşüyor değil mi? Düşüyor. Şimdi ben videoya girmeden önce şey düşündüm. Bu İskandinav'a girsem mi diye düşündüm de giremiyormuşum. Giremiyormuşum. Ordu sayımız da çok az la bizim. Dur, ordu basmak lazım. Oğlum bayağı basabiliyoruz da ordu da ha. Bizim ordunun içi nasıl? yirmi bir bit ha, bir de sağlam kalite. En son Danimarka Krallığı şey e, uçak üretimine ağırlık vermeye başlamıştı. Koca Danimarka'nın şimdi uçağı olmasın mı? Şimdi Alman tehdidine daha var. Almanlar gelesiye kadar biz daha gelişiriz, güçleniriz, kocaman çocuk oluruz. Almanlar bize hiçbir şey yapamaz, merak etmeyin dostlar. Biz Almanlara yaparız ki ben Alman kapitüle etmeyi şu an hedefime koydum. Almanları biz kapitüle edeceğiz. Uçağımız olduğunda zaten Almanların dayanma gibi bir şansı yok. Özellikle zaten yani olası bir durumda itilme gibi bir şeyimiz olursa şuraya direkt savaş açtığı gibi atak yapacağız. Buraya alacağız direkt nehir halkası. İki tile'da tutacağız. Normal sınırımız da iki tile zaten. Lan. Ha şey gitti ya. Sen Alman marşı ver tamam bana ya. Tren yok değil mi ülkede? Yok, Allah belanı versin, ülkede tren yok. Böyle de güçlü bir Danimarka şimdi yani. Trenimiz yok. Hmm, çark full mü bizim? Fullmüş lan. Çark fullmüş, güzel. Takdir ettim, çark fullmüş. Yuvi yuvi hi ha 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 oldu. Dur lan, ben şey çökebiliyordum. Baltıklara. Dur lan, Baltıklara çöken biz mal mıyız? Bekle, Baltıklara çöken. Ya Allah belanı versin, bunu da araştırmak gerekiyormuş ya. Baltıkları alam oğlum, niye almıyoruz ki? Sovyet inşallah o zaman almaz almaz diye düşünüyorum ya. Geliyorum oğlum, geliyorum. Latvia, Litvanya, dur bakayım. Latvia'ya girem önce madem biz. Dur bakayım, kaliteli şeyler var mı ordu? Yok ki oğlum, ordunun hiçbiri kaliteli değil ha.
Neyse dur biz de böyle yapıveririz ya. En azından bir tanesini bari çalarsak şu şey ülkelerinden güzel olur. Şöyle Riga'ya. Ne sokayım abi senin. Bu adam her yerde ha. Bu adama bir şey takıyorlar. Normal şuraya veriyorlar. Herhalde o adam ha. <laughs> Declare War'umu çaktım. Keşke bir save de alaydım da neyse hadi ya. Bir şey olmaz herhalde. Estonya'ya. Hadi lan hadi yakın. Hadi. Ha, çıktım. Çıktım. Tamam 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 topla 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 tüm orduyu getir Riga'ya. Elde olan iki üç tane uçağı da getir buraya. Aha düştü. Tamam. Sovyet'in elinden ne güzel çalıyoruz. Şöyle bir şey de çiz. Oradan Litvanya'ya da sulanıverem. Bunu aklıma geldi bu arada, çok iyi oldu. Ben bunu unuttuydum. Güzel oldu bunları almamız. Geldi değil mi orada? Declare War'umu çaktım. Direkt zaten iktiriyoruz. Dayanamıyor ordusu bizim karşımızda. Koskoca Danimarka'nın karşısında dayanabilecek mi şimdi yani bu? Tamamlar. Aa, girdim. Mükemmel. Şimdi Litvanya'ya da sulanıyoruz. Şimdi şöyle bir sorun aldı. Alman'ı tutmak için daha fazla cephemiz açıldı bizim. Yani bir tık sıkıntıya girmiş olabiliriz. Çünkü Alman'ı da tutmamız gerekecek aynı anda yani e, bu cepheden de. Baltık cephesinde Alman'ı da tutmamız gerekecek. Bir tık sıkıntılı olabilir. Ama biz üstesinden geliriz tabii ki. Bizim üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok hocam.
Gel bakayım sen. Allah belanı versin. Biz buna giremiyoruz ki. Oha. Bolonya'ya girdi.
I am speaking to you from the Cabinet Room at ten Downing Street.
Şunları yap bakayım.
This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note stating that from them by eleven o'clock
Bak bunu unuttuk. Hemen fort döşem. Hemen hemen hemen. Litvanya'ya girme hayali bizim bir tık pısladı gitti. Onun yerine eee, Finlandiya cephesine çekeceğim orduyu.
to withdraw their from
Ya kontrolüm altında dur. Kontrolüm altında babuş yani. Almanları bu cephede de tutmak lazım. Onun için eee, buraya şöyle bir fort döşedim. Bunu iptal ettim. Bir tık fort döşeme hız şeyini hızlandıram. Çünkü Almanlarla savaşa girdik. Tam buradan iktirdim. Tamam. E oğlum Alman'ın cephesi boş. Ben Hamburg'u falan alırım ki. Beni Elias alın. Heh. Allah belanı versin senin ya. Elias aldı adam alır almaz attı. Hemen fort düş şuraya. Tamam tamam bu bize bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Neyse burayı terk ediyoruz artık. Yapılabilecek bir şey yok dediğim gibi dostlar. Ordumu rahat bırakırsan canımın içi çok mutlu olacağım biliyor musun? Riga'ya girme. Girmedi. Tamam tutarız biz bu nehrin arkasında. Almanlar zaten eşeğimsi derecede vurmayacaklarına göre. Burada bilir yani koymaz tabi bize bu da. Her türlü biz burada dayanırız. Hatta bu sekiz Division'ı çektim ben buraya. Generali de değiştiriverem. Oh, aa, aman aman aman. Geri kaç geri kaç geri kaç dur. Yapma öyle karşıya geçmeye <laughs> falan çalışmayan biz. Bizi çiğ çiğ yiyorlar hocam o karşıya geçince onu yapmıyorum.
Yok, iktiremez oğlum bizi bu buradan. İmkanı yok. Aşırı zor yani. Vursun, kendisi intihar eder hocam. Benlik bir sorun yok. Burada da supply at yok. Sıçıyor supply olmadığı için bir tık. Bir tık değil, bayağı sıçıyoruz hatta. Halledeceğiz dur ya. Piyade şuradan şuraya gidemiyor var ya supply sorunundan. Aha. Dur, boşaldı sandım da. Uçak geldi değil mi sonunda? Sonunda uçak basabileceğiz değil mi? Oh. Ne yaptım ben? Yanlış uçak basıyoruz. Dur ya. Kafa gitti. Oğlum. dört x heavy machine gun. Ondan sonra buraya bunlardan atıyorum. Buraya armor plates, armor plates ve bu. Uçağımız bu. Almanların zaten dediğim gibi oradan bize iktirmesi bayağı bir şey. Hayal yani, hayal ürünü. Mükemmeliz. Tamam, çelik alma. Çelik niye alıyoruz ki? Malaya'dan çek, bir de İngiliz, Sovyet'ten çek.
Mister Speaker, on Friday evening last, I received His Majesty's commission to form a new administration.
Oğlum Fin ordusunun içi bomboş lan.
It was the evident wish and will of Parliament
Direkt boş adamların division'ın içi.
that this should be conceived on the broadest possible basis, and that it should include all parties, both those supported the late government and also the parties of the opposition.
Dur lan. Doktrin yok değil mi bizim ya? Tamam, doktrinimiz var artık.
I have completed the most important part of this task.
Ya buraya bir supply lazım aslında dostlar da.
War cabinet has been formed of five members, representing, with the Liberal opposition, the unity of the nation.
Olmuyor, dur.
The three party leaders have agreed to serve either in the War Cabinet or in high executive office.
Korlayan buralar da. O harcı da güzelmiş ha.
The three fighting services have been filled.
Harcım Parno'ymuş, pardon.
It was necessary that this should be done in one single day, on account of the extreme urgency and rigor of events.
Korla burayı ya. Burayı da korlayıver. Tamam, bizim debuff'ı kaldırdım.
A number of other key positions were filled yesterday And I am submitting a further list to His Majesty tonight.
Bu dörtlük ordu buraya desteğe gitsin.
Complete the appointment of the principal minister.
Ee, yirmilik kaldı değil mi?
The appointment of the other ministers usually takes a little longer.
Yok, sekizlik kalmış. sekizlikte
But I trust that when Parliament meets again, this part of my task will be completed and that the administration will be complete in all respects.
çıkartmaları, olası çıkartmaları tutsun. Bizim <laughs> ana karada. Şöyle. Helsinki'ye çıkartma mı atsam lan, dur.
Sir, I considered it in the public interest to suggest that the House should be summoned to meet today.
Bir division daha ver bakayım sen bana şuradan.
The Speaker agreed and took the necessary steps in accordance with the powers conferred upon him by the resolution of the House.
Helsinki'ye çıkartma.
At the end of the proceedings today, the adjournment of the House has been proposed until Tuesday, the twenty-first of May, with, of course, provision for earlier meeting if need be.
Tortu'ya bir de Vasa'ya çıkartma. Tamam, zaten donanma üstünlüğü bir zahmet bizde olsun.
The business to be considered during that week will be notified to members at the earliest.
Herhalde bizde olur yani, bir deneyeyim bakalım da. Bizi Elas'tan atmasalar işte be. Baksana adam alır almaz yolluyor. Pıt diye atıyor. Bizim çıkartmalar önce bir hazır olsun, ondan sonra halledem. Sovyet'le bunlar barışmış mı? Yok. Almanlar tutveriyor sınırı. Tamam, bu bir division da gelsin, ondan sonra çıkartmayı başlatalım. General de atıver bakayım şuna bir de force attack veririz. Oo. Niye donanmayı alamıyoruz? Baltık donanması mı var burada? Ki donanmayı bir tık elimize de almışız biz yani, gördüğünüz üzere altı tane. Vah. Alman donanması varmış. Maşallah diyeyim hocam yani. Alman donanması varmış. Bizim donanma bir tık ele alınmış. Yapılabilecek bir şey var mı? Yok tabii ki de olan olmuş. Askeri fabrika, daha çok askeri fabrika bas. Bir de lastik mastik bunların alımını arttır. Yetmiyor bize alüminyum falan al. Vurun bakayım lan be. Şurayı aldım mı var ya, supply kaymak gibi oluyor ha. Alıyoruz mu lan? Vallahi alıyoruz. Vallahi alıyoruz. Hadi lan, hadi lan, ıkın, ıkın, ıkın. Vur. Vur.
İşte benim ordum, işte benim ordum. Vur, saplayı aldık. Saplayı aldık. İşte benim ordum. Oo, burada da supply varmış lan Almanların. Ana çıkartma gitmiş. Supply kaymak gibi oldu. Supply kaymak gibi oldu. Kimin supply kaymak gibi? Benim. İşte bu. İşte bu. Helsinki'ye de çıktık Allah'ımızın izniyle. Oh. Finlandiya öldü. Finlandiya öldü. Bu ne lan? yüz elli P P veriyormuş. Versin madem hadi. Tampere'ye girince büyük ihtimalle bu savaş biter. Doktrinden daha da ilerle. Düştü. Şu Alman ordusunda bir yedi division. Oo. Öldür. Bizim donanma şeyde değil mi? Şeyde evet. Türkiye doğru da. Turku benim. Turku benim. Benim. Benim olacak o Turku. Ha, benim oldu. Tamam. Mal Sovyet vurmayı bırak. Tamam, buradaki paktı da bitirem. Oh. Yarım yamalak bir Finlandiya'mız da var. Yarım yamalak ama. Şu Elazığ'dan bir atılmasak. Direkt adam alıyor atıyor var ya, ne kadar iğrenç bir herif ya.
Alman ordusu ilerlemiyor. Neden? Çünkü mal. Yeter lan o kadar da basmıyorum şey. Geliyor değil mi ordu? Geliyor geliyor. Geldi. Yani biz isteyince adamı iktirebiliyoruz gördüğünüz üzere. Hatta acık yakına mı iktirem dur. Şöyle. Hamburg'un oraya doğru. Video otuz beş dakika oldu bu arada. İki yerle küçük çaplı paket attık. Uçak daha basmamış halimiz bir de bu yani düşünün. Basmışız da dur hatta indiriver ama uçakları. Büyük ihtimalle direkt hava üstünü alırlar. Evet. Ama biz bayağı Almanları yiyip yutuyoruz oğlum. Yalayıp yutuyoruz. Bayağı yutuyoruz hem de. Vallahi Almanlara. Ah üzümlü kekim Hitler'im benim. Garibim. Bir de agresif de vuruyoruz ya. Oğlum daha Fransız'ı bile kapitüle edememiş bu adam. Almanlar çöp ya. Hemen bir tane de kes tasarlayayım da kes de düşem en azından. Kesine bir bok düşüyor ha. Sanki var da düşüyorsun. Şöyle. Bu ne? Askeri fabrika. Ver uçağı uçak. Aban uçağı. Dutch East Indies'ten şöyle. Sovyetlerden de çek. Bremen'e doğru da gir. Neyse sevgili dostlarım otuz altı dakika olmuş video. Kapatsam artık diyeyim de. Bu buradan da mı atağa kalkam? Hadi buradan da atağa kalkalım.
Bakalım buradan iktirebileceğiz mi? <laughs> Buradan da iktiriyorsa. <laughs> elli yedi tane uçağımı da ver bakayım sen bana. Burada da vardı uçak değil mi? Ama bunları carrier uçağı, carrier, carrier'ımız olmadığına göre bunları çekebiliriz de. Oğlum biz bayağı yedik yuttuk Almanları. Berlin'e giriyoruz. Berlin'e giriyoruz. Neyse sevgili dostlarım, Berlin'e girmeden serimizi bitirelim. Ay bölümümüzü bitirelim. Kendinize iyi bakın diyorum. Güzel bir bölümdü. Baltıklara çöktük. Sovyet'ten çaldık. Finlandiya'yı yedik ve Almanlara karşı bir atağa kalktık. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Şöyle hop dur. Yan ekrana bir geç önce. Bay bay. Oo.